Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, yanımda Ziya var.
Merhaba.
Arkadaşlar, kaybolan Maria Joyce hakkında, yani kaybolduğu da belli değil ama arkadaşlar hep işte kayboldu deniliyor.
So today
Kaçırıldı mı kayboldu mu daha belli değil arkadaşlar. Biz şimdi onun derlemelerini şey yapacağız.
Advertising you and I'm advertising their clothes.
Evet arkadaşlar.
So this is Me just advertising their clothes, and yeah, I love you guys so much. It's the clothing company that I'm advertising, and this is the dress I'm wearing.
Arkadaşlar, gördünüz mü tam bilmiyorum ama arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir erkek eli var.
Ve o kartonun veya o kızın elini göstererek orada durmasını gösteriyor.
Evet arkadaşlar.
Bence elbisesi iğrenç.
Click the link or click this right now if you would like to buy their clothes. They're great for garden parties, weddings, nights out.
Arkadaşlar, burada kostüm balosuna davet ediyor herkes saat 6.30'da ama sonra partinin iptal olduğunu söylüyor. Bir de arkadaşlar.
Bakın, zar zor gülmeye çalışıyor.
Arkadaşlar, gözlerine bakın Arkadaşlar.
Ve ağzına bakın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ev herhalde onların ama sadece bir odasında şey var arkadaşlar. Demirlik var.
Parmaklık deniyor.
İşte yani parmaklık ve demirlik aynı şeyiz ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bir tane kedi var.
Zar zor gülmeye çalışıyor.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kameraya işte bakmıyor arkadaşlar. Bakın.
Gözü başka bir noktada.
Siz yani kameraya bakıyor mu arkadaşlar, yani çok saçma.
Bu arada Maria 19 yaşında.
Stylewee.com. The dresses that I'm about to show you are from Lolita Kawaii Shoes.
Arkadaşlar, kızın şu tarafında bir morluk var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şişlik diyelim ona biz.
Arkadaşlar, şişlik gibi morarma var. Bir de dizlerinde kızarıklık var arkadaşlar.
Arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok korkmuş bir tipe arkadaşlar benziyor. Sanki biri ona emir de veriyormuş gibi.
Gördüğünüz gibi zar zor gülmeye çalışıyor.
Evet arkadaşlar.
Baksanıza.
Please click the link if you would like to buy these dresses from the Lolita Kawaii Shoes.
Şimdi arkadaşlarıyla birlikte. Arkadaşları da
Arkadaşlar, duydunuz mu? Help me dedi arkadaşlar. Şey, iyi bakın. Şöyle help me. Ha ha. Şöyle bir ses çıkıyor arkadaşlar bir daha.
Siyahlı kız diyor onu. Pardon, hepsi diyor.
Bakın.
Hepsi diyormuş arkadaşlar.
Help me diyor.
Help me diyor. Burada da galiba baloya gidecekler. Gördüğünüz gibi o kızın dövmesi var.
Thank you for watching. If you enjoyed this video, don't forget to give me a thumbs up because it helps me out a lot.
Gördüğünüz gibi parmaklıklar.
Don't forget to subscribe for weekly videos every single Thursday because I upload most weeks.
Sadece bu odada parmaklıklar var.
And I'll see you guys next Thursday.
Ondan bu nedenle Maria'nın arkadaşlar
Evet arkadaşlar, bir videoya daha bakacağız.
Hey guys, so this is a couple facts about me.
Evet arkadaşlar.
Somebody's written a song about me before. I think
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada ilaç mı tam belli değil. Şey bir şey var arkadaşlar.
Evet, ilaç onlar, uyuşturucu. Arkadaşlar çok hızlı göz kırpıyor gördüğünüz gibi.
love, wisdom, passion, acceptance the most. If you could meet anyone on this earth, who would it be?
Korkudan göz kırpar insanlar.
I would meet all my best friends and I would go to meet up and meet all my best friends if I was to meet anybody on this earth.
Gördüğünüz ama geçen seferki bu kadar fazla kırpmıyordu. Buna şahitsiniz.
I sleep with clothes on. I always sleep with a teddy bear at night. I'm a Buddhist. I believe in karma. I've never gone skinny dipping before. I vent my anger by doing the wrong thing, I'd say. It smells like air around me. <laughs> I believe in ghosts and I believe in aliens.
Arkadaşlar, gördünüz mü? Help me dedi. Help me. Arkadaşlar.
I'd say. It smells like air around me. I believe in ghosts and I believe in aliens. I believe in good luck. The weather right now is kind of cloudy. My nickname is Mina. I'm born on February the 1st and I'm Aquarius and my star sign is Aquarius.
51. Saniye çok dikkat edin arkadaşlar.
I'm a waterbender. My spirit animal is a mermaid and a cat. Believe in magic.
Ha, arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar?
Magic. I
Arkadaşlar, gördünüz mü? Tam bilmiyorum ama.
believe in magic.
Şu gözlere bakın.
Arkadaşlar, yani şu anda şöyle bir teori çıkabilir. Maria herhalde erkek arkadaşı kaçırmış olabilir. Ona evde olabilir.
Esir alıyor olabilir.
Evet arkadaşlar, yani gözleri bakar mısınız arkadaşlar?
Sanki birisi onu öldürecekmiş gibi bakıyor.
I tend to spend my money quite a bit. My dream is to build a temple in Peru, so I'm going to build a temple in Peru one day. I want to build a retreat. Love or lust? I believe in love. Where was I yesterday? I was at home. I'm wearing no socks right now. I'm barefoot.
Ayağını gösteriyor arkadaşlar.
At 5 a.m. I was sleeping. Find a Way by Safety Suit is one of my favorite songs. You can only have one of these things, trust or love. I'd rather have love. How can I win your heart? You can win my heart by being really happy and attractively, like, in your personality. I believe that I find the most attractiveness in people's
Arkadaşlar, gördünüz mü? Şuraya dikkatli bakın arkadaşlar.
Being really happy and attractively, like, in your personality. I believe that I find the most attractiveness in people's
O galiba bir kedi patisi gibi.
Evet arkadaşlar.
personality.
Kedi patisi.
Can insanity bring on more creativity? I believe so. My favorite word is love. What would you like to be written on your tombstone? I'd like Rose Cool One to be written on my tombstone because that was my thing. Like when I was actually, before I passed away, I'd say that the last words that I'd ever say was that because it's my name on RuneScape. <laughs> I say actually a lot is a saying that I actually say a lot. Last song I listened to was Phil Dorman's Mixes. My favorite color is indigo. Been on a plane before.
Göz kırpıyor ve arkadan kedisi geldi.
Favorite animals are cats. I'm 19 years old.
Bazen gülmeye çalışıyor.
Is Marina. Earliest memory is breaking my arm.
Kameraya bakmıyor olabilir.
Alcoholic drink would be a cocktail.
Evet, gözleri kayıyor aradan arkadaşlar.
My favorite vegetable is aubergine.
Kameraya bakmaya çalışıyor ama asla kameraya bakmıyor.
I remember my first day at school. My worst mark that I ever got is an E. I'm 5'2". I can swim like a fish. <laughs> Favorite movie actor is Emily Browning. My favorite woman of all time is my mum. It is the enemy who can truly teach us the practice of the virtues of compassion and tolerance. I agree with this. By the way, guys, thank you for #SavingMarina. I actually thought that was really sweet, but I want to let you guys know that I'm doing okay. I'm feeling fine. I'm feeling really good in myself, and I'm a really happy person. So I just want to let you know that I'm really happy. I'm a really good state in mind, and I really love you. So yeah, I really love you guys. Thanks so much. I love you. Bye-bye.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu son açtığımız videoyu bir gün önce ya atmış arkadaşlar. 8 milyon görüntülenme. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videolarına bakacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın bir video gelecek. Herkese iyi günler. Görüşürüz arkadaşlar.